Dolunay büyüsü. Büyüler kişileri tesir altına alarak onları yönlendirmenizi sağlayan bir takım tercihlerdir ve oldukça başarılıdır. Büyü yöntemleri genelde aşk için çok sık bir şekilde kullanılmaktadır. Dolunay büyüsü de bir aşk büyüsüdür. Bu büyü yapıldıktan sonra istediğiniz kişiyi kolaylıkla kendinize aşık edebilirsiniz. Bu büyü çok güçlü etkilere sahip olduğu için kolaylıkla kişinin duygularını kontrol altına alabilirsiniz. Bu büyünün yapımında Dolunay'ın insanlar üzerindeki etkilerinden de yararlanmaktadır. Dolunay büyüsünün etkileri kişi üzerinde çok kısa bir sürede görülür ve kişi kısa sürede büyünün etkisi altına gireceği için size aşık olacaktır. Bu büyü amacınıza kısa sürede ulaşmanızı da sağlamaktadır. Dolunay büyüsünün yapılması için dolunay olan bir gece tercih edilir. Dolunay olan bir gecede medyum tılsımlı sözcükleri bir su üzerine okur ve üzerine kişiye ait olan bir saçı yakarak büyüyü tamamlar. Bu su büyü yapılan kişiye mutlaka içirilmelidir. Ancak bu şekilde büyü kişi üzerinde tesirini göstermeye başlayacaktır. Dolunay büyüsü hakkında daha fazla bilgi ve detay istiyorsanız veya işlem yaptırmak istiyorsanız ekranda bulunan telefon numarasından Medyum Burak Hoca'ya ulaşabilirsiniz.